iki bin yirmi iki bin yirmi yapıyorum.
Bana değil kameraya bak ulan. <laughs>
Ya biz kardeşimiz hazırlık ödevimiz. Sorunuzu da sorun. Ben sizi dinleyin. Hiç problem yok.
Hoca ile ilgili neler düşünüyorsunuz Ekrem Bey?
Hoca çok sevdiğimiz bir insan.
Kötü yanları var mı?
Ha?
Kötü yanları var mı?
Ya dersleri çok güzel ama biraz tabii yok, titiz bir insan.
Hıyarlık var galiba.
Peki konumuz hakkında bilgi alabilir miyiz?
Bunu e, bebek giyimi üzerine faaliyet gösteren bir firma hakkında bir araştırma yaptık. Daha doğrusu bir ödev sunum hazırladık. İsterseniz zaten bir sahip olacaksınız.
Biraz daha açar mısınız?
Pardon, biraz uygunsuz yerden geldim.
Evet, şimdi yanımızda Ahmet Bey var. Ahmet Bey'le bir röportaj yapalım. Neler düşünüyorsunuz sunumla ilgili?
Ee, sunum, şimdi sunum şöyle oluyor.
Sıcağı sıcağına.
Ee, sunum yapmak insana.
Neler falan var mı?
Söylemeyin.
Sunum, sunum insanın üzerine yakışanı giymesidir.
Tabii e, sunum yaparken önemli olan şey e, kameraya bakmak değil ama.
Tamam, bunu geçelim. Bunu geçelim.
<laughs> Gerçekten o saçmaladı.
Hasan Beyciğim size.
Ben Mustafa Öz konuşacağım. Bahçeden bahçeye ark var, sunumdan sunuma fark var, göreceksiniz şimdi.
Ben anlamadım.
Bizimki rezalet olan.
<laughs>
Siz ne anlatacaksınız peki Hasan Bey?
Kötü örnek. Ee, ben e, işletmenin stratejik amaç ve hedeflerinden bahsedeceğim. Lan bayağı söyleyebiliyor musun cümleyi?
Anlatabil Anlatabileceğinize inanıyor musunuz?
Allah kerim.
Kapanış konuşması yap Emre.
İyi akşamlar, ben gidiyorum, dersim var.
Güle güle.
Çektim bu arada.